Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını arkadaşlar Hulusi Kalp ile niyet ettik ve kartlarımızı o şekilde açıyoruz. Ne diyeceğiz şimdiden, öyle de oldu diyelim. Evet, aklımızdaki kişinin önce bir günceline bir bakalım. Evet, bazı şeyler e, değişsin, dönüşsün, bir sonraki adıma bakayım diyor ve e, içinde bulunduğu durumu güzelleştirmekten bahsediyor. Bir şeyleri geçmişte bırakmaktan özellikle bahsetti bize. Bir döngünün içerisinden çıkmakla alakalı. Evet, aklınızdaki kişinin gündeminde bir şeyler, bolluk, bereket olsun, bir dönemi geride bırakalım. Ben her şeyin diyor, içinde bulunduğum durumda güzelliklerini görme kararı aldım diyor. Ee, değişim dönüşüm, bakın özellikle bu önemli. Çünkü e, bazı şeylerde yaptığım bazı hatalarda e, evet sanki bir ilahi adalete uğramış gibi hissettirdi bana kartlar. Çünkü dediğim gibi özellikle bir şeyler değişsin, dönüşsün, içinde bulunduğum zamanında durumun güzelliklerini fark edeyim ve bu döngüden çıkayım diyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim. Güncel durumunda neler vardı? Çünkü daha sonra da neye bakacağız arkadaşlar? Evet, yakın gelecekte e, bir iletişim olacak mı? Bir hamlesi olacak mı? Küs, ayrı, dargın ya da istediğiniz derecede bir iletişim yoksa aranızda sizin arzuladığınız gibi bir yaklaşım olacak mı diye bakıyoruz. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiye. Evet, kesinlikle bazı konularda somut olarak hareket etmek istediğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Duygusal anlamda, bakın duygusal anlamda güzelliklerin duyguyla var olduğunu fark etmiş aklınızdaki kişi. Ve e, diyor ki ben bunu ne zaman anladım? Arkamı dönüp gittiğim zaman anladım. Fakat bunu da özellikle şöyle söyledi. Gittim ama benim bu gidişim e, aslında e, çok da gönüllü değildi. Mecburi bir gidişim vardı diyor kişi. Evet, üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak gittiğinden özellikle bahsetti bize. Ama bir şeyler için evet kesinlikle e, bir fırsatlar beklediğini bahsediyor. Çünkü dediğim gibi yaşadığı ve yaşattığı şeylerin onun hayatında çok büyük sorunlar yarattığından bahsediyor. Söylediğimiz gibi ilahi adaletten bahsetti bize aklınızdaki kişi. Peki neyi soracaktık arkadaşlar? Diyecektik ki kendisine, peki yakın gelecekte e, sizinle ilgili bir hamlesi olacak mı? İletişim için olabilir. Onun haricinde e, sizin küs, ayrı, dargın olanlar için bir barışma enerjisi olabilir ya da ilişkiyi bir üst safhaya çıkarmakla alakalı bir durum yakın gelecekte söz konusu olacak mı diye soracağız. Evet, kartlarımıza.
Evet, bazı şeylerin e, dengesizlik yaptığını farkında olduğundan bahsediyor. Bazı dengesiz tutumları olduğundan. Çünkü hayata diyor somut tarafıyla bakmalı. E, sizle alakalı bir sıkıntı yaşadım, ikilemlerde kaldım. Somut taraf hayatı devam ettirebilmekle alakalı ve e, biraz daha zordur somut. Bundan dolayı e, çok fazla e, karar verememiş aslında. Diyor ki evet kesinlikle bir hamlem e, olacak ama bazı dengesiz tutumlarımı toparlamam lazım. Kafamda hala ikilemlerim var. E, neyle alakalı? İlişkinin bir üst safhaya çıkarılmasıyla alakalı ya da barışmakla alakalı gündeminize göre alıyorsunuz. Orada bazı e, ikilemler yaşadığından bize bahsetti. E, ama diyor e, bunu evet geleceğim, bakın bir anlaşmadan bahsediyor. Evet geleceğim, ya araya birini koymakla alakalı e, bir arkadaşınız, ortak bir arkadaşınız olabilir. E, bu konuyu insanlara eğer gizli saklı bir durumsa bu, bunu açığa çıkarmasıyla alakalı bir şey yapacağından bahsediyor. Ne sormuştuk? Yakın gelecekte bir hamlesi olacak mı iletişimde, küslerde, dargınlarda ya da e, ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmakla alakalı sorular soruyoruz. Gündeminize göre aldığınızda arkadaşlar hepiniz bunun içerisinde cevabını mutlaka alacaksınız. Dengesiz tutumlarının da güven, evet diyor ki güven de veremedim diyor. Ee, soruyoruz ya ona yakın gelecekte bir adım, iletişim e, olacak mı? E, önce diyor ben bir kendime de güvenimi sağlayayım. Çünkü dengesiz tutumlarının onda güvensizlik, onun tutumlarının size güvensizlik yarattığından bahsediyor. Somut adımlar evet atacak. Tabii ki bir iletişime geçeceğinden bahsediyor bize. E, şu an e, ikilemlerden çıkmam lazım, bunu biliyorum. Bu konuya tamamen odaklandım diyor. E, çünkü sizinle tamamlanmak istediği, aile olmak istediği, ilişkiyi bir üst safhaya taşımak istediğinden bahsetti bize. Özellikle bunu söyledi. Güzel. E, bu onun anlamda bir geçitte olduğundan. Şimdi bize neyi söylemişti? E, ya üçüncü kişileri arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu araya katacağından, koyacağından bahsetmişti bize iletişime geçebilmek için. E, bundan bahsetti ya da e, bu ilişkiyi size gelip artık evet bir insanlar bilebilir, bu durumla alakalı üçüncü durumları aradan çıkarttım e, konusunda bir geçitte olduğundan bahsediyor. Evet bunu yapacağım ama şu an bu konuyla alakalı e, bazı düzenlemeler yapacağım hayatımın içerisinde diyor aklınızdaki kişi. Evet devam edelim. Evet, bazı döngülerin evet bitmesinden bahsediyor. Özellikle somut tarafa geçmekte sıkıntı yaşadığından bahsetmiştik. Olayı artık kolektif enerjisinde büyük ihtimal gelgitli ilişkilerden çok yorgun olacaksınız ki e, tam gel demiş olabilirsiniz. Ya da artık bir karar ver, bir gel bir gitme, o da onu anlatıyor.
Diyor ki evet ben bu sefer somut gelmekle alakalı, aynı zamanda bakın net bir karar, hem somut hem net bir karar vermem lazım. Ee, sana bunu sunabilmem lazım diyor aklınızdaki kişi. Evet, neydi? Yeni başlangıçlar için. Güzel değil mi arkadaşlar? Evet, soruyoruz, o da cevap veriyor. Aynı zamanda evet diyor ki çok arzuluyorum aslında gelmeyi, aramayı, e, küsseniz barışmayı, iletişime geçmeyi e, çok fazla arzuladığından bize bahsediyor. Özellikle bu kartta. Evet, devam edelim. Ee, bazı konulara e, bir açıklık getirmesi gerektiğini fark ediyor aslında aradaki durumla alakalı. Evet, çok e, net olarak bu konuyu konuşmamız lazım. E, ve e, somut olarak bir şeylere başlayabilmemiz açısından diyor bir rahatlama. E, bunları sana anlatacağım ki rahatlayayım diyor. Güzel bir enerjiler içerisinde e, bu duruma evet bir iletişime geçmek istiyorum diyor sizin için. Mutluluğunun da net olarak bir karar vermiş kafasında an enerjisiyle bakın an kartlarında aslında diyor ben e, olayın net ve stratejik kararlar verdiğim zaman diyor bu ilişki için gelmekle alakalı, barışmakla alakalı, ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmakla alakalı o zaman e, mutlu olacağımızı biliyorum diyor. Hadi bakalım aşk kartı verdi arkadaşlar. Yeni başlangıçları çok arzuladığından, çünkü size aşık olduğundan bahsetti aklınızdaki kişi. Evet, bir aksiyon, bir harekete kesinlikle geçeceğinden, çok arzuladığından bahsetmiştik değil mi bir önceki kartla? Kesinlikle fırsatların diyor bu sefer en büyüğüyle geleceğim diyor. Bunun için bir fırsat yaratacağından bahsediyor. Aynı zamanda da sizi çok fazla arzuladığından, ilişkiyi arzuladığından, bu şekilde düşünün, sizinle bu ilişkiyi yürütmekle alakalı çok büyük arzusu olduğundan bahsediyor bize aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim. Sen benim kaderimsin diyor. Bakın bir kader kartımız çıktı. Evet, sen benim kaderimsin ve ben anlıyorum ki e, duygularım sana karşı bu dönem içerisinde çok fazla yoğunlaştı diyor. Evet, bir şeylerde de e, sizi çok beğendiğinden bahsediyor. Benim kolektif enerjimde genelde e, ayaklarının üstünde duran bir karaktersiniz siz, biliyorum her biriniz. Çünkü aklınızdaki kişi e, eril ya da dişil kendinize göre alın, sizi hep böyle görüyor. Yani e, hayatın içerisinde mücadele edebilen, e, başarısızlık bile olmuş olsa düştüğü yerden çok kolay kalkabilen, aslında sizin aklınızdaki kişiye gerçekten e, bir ihtiyacınız olmadığından fark ediyor. Sen kendi kendine yetersin de ben kendime yetemiyorum diyor aklınızdaki kişi.
Evet, içine dönüp baktığında böyle bir karar verdiğinden bahsediyor. Kesinlikle. Evet, sizi çok beğendiğinden özellikle bahsetmişti ama duygusal yönünde özellikle yükseldiğinden bahsetti bize. Çok muhteşem. Bakın oraya bir duygu kartımız daha geldi. Çok anlatmaya gerek yok diyeceğim ama öyle konuşuyor ki arkadaşlar, dinleyelim değil mi? Evet, eğlenceli ve keyifli vakitler e, sizinle geçirdiğinizden bahsediyor. Bakın bir kader demiştik bu. Bu şekilde düşünüyordu. Sen benim kaderimsin, ben bunu biliyorum. Beni hayata katan da sensin. E, keyif veren de sensin diyor aklınızdaki kişi ve ben bu döngüyü tekrar yakalayacağım. Kader çarkıyla mevcut durumun değişmesinden bahsediyor. Ayrıysanız barışmanızdan bahseder arkadaşlar. Onun haricinde neyi bahseder? İlişkiyi bir üst safhaya çıkarmaya çalışıyorsunuz fakat hep aynı yerde kopuyor değil mi? Koptuğu yerde, evet, oradan tekrar başlayacağından bahseder. Durumunuza göre alın, mevcut durumunuzun çok daha iyi olmasından bahsediyor bize, bize. Çünkü duyguların çok yüksek olduğunu fark etmiş. Bu konuda bir aydınlanma yaşadım diyor. Bunu bu şekilde bilmiyordum ama bu dönem içerisinde, çünkü söyledikleri ilahi adalet, sanki ayağı böyle oraya takılmış hissini bana çok fazla e, verdi kartlar ve aydınlanma yaşadığından bahsetti. Gücünü, kuvvetini sizden aldığını anlatıyor bize. Bakın hayatın içerisinde güç kuvveti sizden alması çok önemli. Biraz bu anlamda da aslında biraz bağımlılık çalıştırabilir. Kişi sizden çok daha güçsüzse e, ben verdiğim sözleri tutamadım diyor. Bakın içine dönüp baktığı zaman hata ben de verdiğim sözleri tutamadım. E, vaat ettiğimi yapamadım. Bugün bunu anlıyorum diyor ama bir tamamlamayı kesinlikle bu sefer yapacağım diyor. Kolektif enerjim, birçoğunuz şu an bunu yaşıyorsunuz ya da çok yakın gelecekte yaşayacaksınız. Kartları yakın gelecekte diye açmıştık. Muhteşem kartlarımız geldi ve e, size duygusal anlamda e, geleceğinden bir yolculuk yapacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Hadi bakalım. Müthiş çıktı değil mi? Yakın gelecekte bir iletişim olacak mı diye soruyoruz. Sizin istediğiniz oranda tabii ki e, hamlesi var mı, barışma var mı? Bakın bunun hepsini kapsayan bir açılım yapıyorum ki kolektifin çoğuna uyumlansın diye. Evet, devam edelim. Duygusal durumunun kötü olduğundan bahsediyor. Siz olmadan veya sizin gönlünüzü almadan şu döngü içerisinde kendini iyi hissetmediğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve e, evren bana diyor harekete geçiyor. Bir eylem, evet, bir eylemi yaptığım zaman e, barışma, engel varsa onları açma, bunların hepsinin farkına. Aslında burada uyarılıyorum. Bunu bir an önce yapmam lazım. E, çünkü sizi imparatoriçe olarak gördüğünden de bahsediyor veya imparator. E, dediğim gibi kendinize göre alın. E, kesinlikle e, bir şeylerde bolluk ve e, bereket ve verimliliğin sizden geçtiğini, sizde olduğunu ve hayata onu katmak konusunda bütün yeterliliğin ve becerikliliğin sizde olduğunu anlatıyor şu anda aklımızdaki kişi bize.
E, ve bunları siz yokken bakın, siz yokken ben bu gücümü de kaybettim. Ne demiştik yukarıda? Güç kuvveti sizden aldığını bize anlatmış da sizden neden duygusal durum olarak zayıf ikilemlerde ileriye geçmem lazım? Çünkü benim gücüm kuvvetim de senden de sensizken veya bu iletişimsizlikte sizin kalbinizi kırdığında, ilişkiyi bir üst safhaya çıkaramadığında bir yıkılan kuleyi yaşadığından bahsetti bize. Neydi? Dikkat ettiniz değil mi? Kartlarda ne dedik? Bir ilahi adalet bu açılımda mutlaka var dedik ve onu da verdi bize. Evet, devam edelim. Bazı şeylerin duygu durumunun artık geliştiğini, daha üst safhaya çıktığından bahsediyor bize. Şu an diyor durgunsam sadece zamanını bekliyorum, fırsatını bekliyorum. Çünkü harekete kesinlikle geçeceğim ve yeni başlangıçlardan bakın. İkinci kart bize tekrar bir yeni başlangıçlar verdi. Çünkü sizsiz kendini çok eksiz ve yetersiz hissettiğinden, hissettiğinden bahsediyor arkadaşlar. Bu hem madden hem manen her anlamda siz olmadan bakın ruhi durumunun da iyi olmadığından bahsediyor aynı zamanda. Evet, devam edelim. Gerçek ve hakikati ne zaman öğrenmiş? Evet, bu döngü içerisinde bakın ne zaman öğrenmiş? Ee, size yaptıklarında ilahi adalet tecelli ettiğinde her şey alt üst oldu diyor. Yer gök, gök yer oldu. Ben bunu anladım diyor. Gerçek ve hakikatte bunu fark ettim diyor aklınızdaki kişi. Ve kesinlikle şu anda düşünüyorum bakın e, bir gözüm açık düşünüyorum, e, bir fırsat bekliyorum dedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bir fırsat bekliyorum. Biz kartlara neyi sormuştuk? Ee, bir barışma var mı? Bir hamlesi var mı? İletişim var mı? Sizin istediğiniz gibi bir ilişki oluşturabilmek için bir e, enerji var mı diye sorduk aslında. O da dedi ki evet, şu an bekliyorum. E, bu konuyla alakalı bir fırsat kolluyorum, bunu yapacağım. Neden bunu fark etmiş? Diyor ki evet, evren beni uyardı. Gerçekle hakikate ulaşmak aranızdaki küslük enerjisinde sizi kırgınlık, gücendirmişlik vesaire vesaire e, o durumda e, kendini çok yetersiz gördüğünden bahsetti bize. Özellikle bolluk, bereketin de verimin de sizde olduğunu. Aslında arkadaşlar bunu lütfen şöyle düşünün. İlişkilerde bir taraf daha fazla besler ve bu ilişki içerisinde sizin kişiyi duygusal olarak da çok beslediğinden bahsediyor. O nedenle siz öyle arasındaki bu dengesiz problemlerden dolayı, dengesizliklerden dolayı hayatın alt üst olduğunu özellikle fark ettiğini bakın gerçek ve hakikate ulaştığından bahsetti. Sorumuzun cevabı gelecek miymiş yakın gelecekte? Evet, geleceğim. Bunun için şu an bir fırsat kolluyorum dedi aklınızdaki kişi. Daha ne desin değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi bir de Romantik meleklerden alalım bu durumla ilgili. Romantik melekler bize ne söyleyecek mi? Bakın ayrılık, ruh eşinden ayrı geçen zaman. Bakın siz şu an bu enerjidesiniz ya arkadaşlar. Bakın size aynen bunu verdi. Bir kart daha çekeceğim. O sizin yani ruh eşinizle ayrıldığınız için kendinizi yalnız hissediyorsunuz dedi. Sonraki kartta ne dedi? Bakın balayı. Ne demiştik arkadaşlar? Bir bekleme vardı değil mi? Bir fırsat kollayacaktı. Bu sizin enerjinizi verdi. Aslında ayrılık enerjisinden dolayı şu anda kendinizi ruh eşinden ayrı, evet hissediyorsunuz ve bu durumdasınız. Ama diğer kartta birlikte tatile çıkıp anın tadını çıkarın. Yani kartlar birbirini ne kadar güzel örtüştürdü. Barışma var mıymış? Varmış. Eylem var mıymış? Varmış. Ve sizin istediğiniz gibi bir şey için, hatta bir üst safha için e, melekler bize çok güzel bir kart verdi. Onlara da teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, güzel bir açılımdı. Beğenirseniz, abone olursanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu alma verme dengesini koruyalım ki enerjilerimizi, niyetlerimizi görüyorsunuz. Ettiğimiz niyetler çok güzel. Ne dedik arkadaşlar? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ettik değil mi arkadaşlar? Ve öyle de oldu diyelim. Bütünün hayrına olsun.